Et je souhaite bonne fête à tous les musulmans de l'équipe de Rizespor, à toute la ville, à tous les supporters. Et İyi Bayramlar takım.
Herkese, bütün sevenlerimize, destekçilerimize, herkese iyi bayramlar demek istiyorum.
Öncelikle takımımız, basın mensupları, camiamız, ülkemiz, tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimizi kutlarız. İnşallah güzel günler önümüzde. Bu şekilde devam ederiz. Herkesin bayramı mübarek olsun.
Böyle herkese iyi bayramlar, okey?
Bütün takımdaki abilerim, hocalarım, herkese bayramını kutluyorum.
عيد مبارك على جميع اللاعبين وعيد مبارك على تركيا كلها.
Bayram mübarek olsun tüm futbolculara, tüm Türkiye.
وعيد مبارك أكيد على شعب العراق وأتمنى لهم الموفقية والسعادة والنجاح دائما في
Herkese başarılar diliyorum. Irak için bayram mübarek olsun diyorum.
وأتمنى جميع التوفيق لأخواني اللاعبين.
Bir de herkese başarılar diliyorum.
Sağlık ekibi adına tüm camiamızın, Rizespor'un, bütün arkadaşlarımızın bayramını kutlar. Hepimizin çok iyi bir sezon geçirmesi dileğiyle iyi sezonlar dilerim. Saygılar.
Teknik heyet adına herkesin bayramını kutluyorum. Tüm İslam aleminin.
To say İyi Bayramlar to all the team, to the city, and I hope this year will be the best for Rizespor.
Bütün takıma, bütün şehrimize iyi bayramlar demek istiyorum ve umarım bu sezon en iyi sezonumuz olur.
İyi bayramlar herkes.
İyi bayramlar to everyone and I wish you all the best for this year.
Herkese iyi bayramlar ve en iyisini isterim herkes için.
Yeah, I would like to wish İyi Bayramlar to all Muslims in Turkey, all over the world. And yeah, hopefully it will be good for us this weekend.
Diliyorum ki tüm İslam alemine ve tüm Türkiye'deki Müslümanlara iyi bayramlar dilemek istiyorum ve umarım ki bu hafta sonu her şey iyi geçecek bizim için.
Tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutluyorum buradan. Umarım en güzel şekilde geçiririz bu Kurban Bayramı'nı.
Kurban Bayramı tüm ülkemize ve İslam alemine hayırlı olsun. İnşallah bu bayram barışa, iyiliğe, insanlığa vesile olur. Tekrar herkesin bayramını kutluyoruz.
Öncelikle şu geçirdiğimiz zor günlerde Türkiye'miz adına ve tüm İslam aleminin adına Kurban Bayramımızı kutluyorum.
Tüm İslam aleminin Kurban Bayramı mübarek olsun. Allah sevdiklerimizle birlikte nice bayramlar.